Aa, minikler eğleniyor.
Uh-huh.
Öğle uykusu zamanı.
Huh?
Hadi Berry.
Mm-hmm.
Öğle uykusu muhteşem. Berry, sen uyumuyor muydun?
Hmm.
Uyku sağlığın için iyidir. Görünüşe bakılırsa Berry uyumayacak. Wow, minikler, enerjik mi hissediyorsunuz? Uyku çok önemli. Berry, arkadaşlarıyla oynamak istiyor. Berry'nin yarışacak enerjisi yok. Minikler, Berry uyumadığı için yorgun hissediyor. İyi fikir. Salıncaklara gidin. Berry eğlenmiyor. Berry neşelendirebilir misiniz? Lezzetli görünüyor. Berry, dondurma alsana. Evet, Berry artık eğleniyor. Berry? Uykunun neden bu kadar önemli olduğunu anlıyor musun?
Ah.
Berry çok yorgun.
Aha.
Akşam uykusu zamanı minikler.
Uh-huh. Ahaha.
Berry, uyku sana oynaman için daha çok enerji verir.
Ha ha.
Yarış yapmaya ne dersiniz? Şimdi anlıyor musunuz uykunun önemini? Eğleniyor musunuz minikler? Berry'nin bir daha dondurmasını düşüreceğini sanmıyorum. Uyku çok önemlidir.